Arkadaşlar merhaba. Yine bir bilanço sizlerle paylaşacağım. Benim uzun vadede beğendiğim, düzenli olarak da güzel kar açıklayan, yatırımcısına da güzel kazandıran bir şirketi sizlerle paylaşacağım. Ege Profil. Ege Profil'in finansalları açıklandı. 2024 birinci çeyrek finansalları açıklandı. Ege Profil'in finansallarına ait bilgileri özet bir biçimde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Finansalları sonrası faaliyet raporunda da bazı hususları sizlere aktarmaya çalışacağım. 2024 birinci çeyrekte şirketin hasılatı 2 milyar 707 milyon TL. 2023 birinci çeyrekte hasılat 2 milyar 393 milyondu. Satışlarını çeyreklik bazda baktığımızda %13 artırmış. Yıllıkta satışlarına baktığımızda 2024 birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki satış rakamı 9 milyar 634 milyon TL. 2023 birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki satış rakamı 10 milyar 873 milyon TL. Yıllık bazda baktığımızda satışlarında %11'lik bir düşüş var. Net karına baktığımızda 216 milyon TL son bilançoda net kar açıkladı. 2023 birinci çeyrekteki net karı 195 milyondu. Net karında çeyreklik bazda %10'luk bir artış oldu. Yıllıkta net karına baktığımızda 2024 birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki net karı 525 milyon TL. 2023 birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki net karı 337 milyon TL. Yıllık bazda baktığımızda da %55.7 net karını artırdı. Burada tabii hep bir önceki yıla göre kıyaslama yapıyoruz ama baktığınızda hem 2023 birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yılda güzel bir kar açıkladı 337 milyon TL, hem de 2024 birinci çeyrek sonu itibariyle son bir yılda çok güzel bir kar açıkladı. Düzenli olarak net kar açıklayan bir şirket Ege Profil. Öz kaynaklarını da güzel bir biçimde artırdı. 2 milyar 395 milyondan 5 milyar 321 milyona çıkardı. Son bir yılda öz kaynaklarını %122 oranında artırdı. Net borç durumuna baktığımızda da net nakit pozisyondaydı 2023 birinci çeyrekte 402 milyondu net nakit pozisyonu. Net nakit pozisyondan net borç pozisyonuna geçmiş. 2024 birinci çeyrek sonunda net borç pozisyonu 388 milyon TL. Burada artış %196 olmuş. FAVÖK son bilançoda 979 milyon TL. Yıllıkta üretmiş olduğu FAVÖK rakamı 2 milyar 927 milyon TL. Güzel de bir FAVÖK üretmiş. Hem çeyreklik bazda hem yıllık bazda. BIST endeksi son bir yılda %93 değer kazanırken Ege Profil ise %168 değer kazandı. Yani BIST 100'ün de üstünde bir performans gösterdi. Son bir yılda en düşük 75 TL 30 kuruş seviyesini gören hisse en yüksek 252 TL 31 kuruş seviyesini gördü. Hatta şöyle grafiğine baktığımda geçtiğimiz yıl Haziran ayında 85 TL olan hisse en son kapanışta 225,5 TL'de kapattı. %10 da yükseldi, tavan oldu. Ege Profil ile alakalı bir de bedelsiz sermaye artırımına ilişkin yönetim kurulu kararı vardı. 4 Haziran'da paylaşılmıştı. Oran burada gayet iyi. %572.99, iç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı da 464 milyon TL. Mevcut sermayesi 80 milyon 980 bin TL'den 545 milyon TL'ye çıkacak. Bununla alakalı yönetim kurulu karar aldı. Bundan sonraki süreçte gerekli kurumlara başvuru yapması bekleniyor. Bu karar 4 Haziran'da paylaşılmıştı. Yabancı yatırımcı işlemleri de şöyle: 2024 Ocak'ta 56.9 milyon TL'lik net alış yaptılar. Şubat'ta yabancılar 69.5 milyon TL'lik net satış. Mart'ta yabancılar 72 milyon TL'lik net satış. Nisan'da da yabancılar 37 milyon TL'lik net alış yapmışlar. Ege Profil ile alakalı son güncel yabancı oranı 14 Haziran itibariyle %1, yani yabancı oranı bayağı bir düşük hissede. Haziran'ın başına bakalım. 3 Haziran'da %1.2, Mayıs'ın başına bakalım. 2 Mayıs'ta %1.15, 14 Haziran'da da %1.05 yabancı oranı. Bir de faaliyet raporunu sizlerle paylaşacağım. Ege Profil Ticaret ve Sanayi AŞ İzmir'de tescilli bir şirkettir. Ege Profil'in ana faaliyet konusu her nevi plastik boru ve yedek parçaları ile her türlü profiller ve plastik eşya imal ve satımıdır. Ege Profil, Egepen, Winsa ve Pimapen olmak üzere 3 ana markasıyla PVC profil sektöründe faaliyet göstermektedir. Tüm markaların ürünleri ve satış pazarlama kanalları ayrı ayrı olarak oluşturulmuştur. Ayrıca her 3 markanın İzmir, İstanbul, Ankara ve Adana'da bölge müdürlükleri bulunmakta. Winsa markasına ait 229'a varan üretici bayisi ve 304'e yakın satış noktası, Egepen markasına ait 238'e varan üretici bayisi ve 786'ya yakın satış noktası ve Pimapen markasına ait de 306'ya varan üretici bayisi ve 692'ye yakın satış noktası bulunmakta. İthalat ve ihracat yapılan ülkeler arasında Avrupa, Amerika, Asya, Afrika ve Avustralya kıtalarındaki ülkeler yer almakta. Yatırım faaliyetleri ile ilgili şirket 31 Mart 2024 itibariyle yıl içinde 218 milyon TL tutarında duran varlık alımı yapmış. Hindistan'da bir bağlı ortaklığı var. Evet arkadaşlar, Ege Profil'in finansallarını ve faaliyet raporunda bazı hususları sizlerle paylaşmak istedim.
Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Ege Profil sizlerle paylaştığım 44. hisse oluyor arkadaşlar. En son İzmir Demir Çelik'i paylaştım finansallarını. Videoların şu açıklama kısmında tüm şirketlerin bilançolarını aşağıdaki linkten izleyebilirsiniz yazar. Buradaki linke tıkladığınızda bilançoların yer aldığı sayfa açılır. Rekor bilanço açıklamaya devam eden bir şirketin finansallarını paylaştım. Tuğçeli'yi paylaştım. RTA Laboratuvarları, Akfen Yenilenebilir Enerji, İsmen, Borusan, Türk Hava Yolları, Astor Enerji, Alfa Solar Enerji, İndeks Bilgisayar, Smart Güneş Enerjisi ve daha birçok şirketin finansallarını bu formatta sizlerle paylaştım. Dediğim gibi Ege Profil 2024 birinci çeyrek finansalları açıklanan 44. şirket oluyor arkadaşlar. Diğer videolarda buradan izleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler, hayırlı bayramlar, kalın sağlıcakla.